Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kendime kahvaltı için yulaf yaptım. Biliyorsunuz ben sizlerle beraber bir diyet yaptım. Karatay diyeti yaptım. Karatay diyetinde genelde kahvaltıda yumurta yiyoruz ama ben yumurta yiye yiye böyle bazen bıktığım zamanlarda yulafı tercih ediyorum. Yulaf da normalde karatay diyetinde yasak olanlardan ama ben bu kısımda yasağı çiğniyorum. Sağlıklı olduğunu düşünüyorum ve bunu yiyorum. Nasıl yapıyorum? Öncelikle bir su bardağı ölçü kullanıyorum. Bir su bardağı yulafımı tavama ekliyorum. Üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da kakao ekliyorum. İlk önce bunları bir karıştırarak sütü çekene kadar pişiriyorum. Süt miktarı bazen değişebiliyor yulafın markasına göre. Çünkü ben daha öncesinden yaptığım zaman 1,5 su bardağı kullanıyordum ama bu yeni almış olduğum yulaf 1 su bardağı yeterli geliyor. Ocağı kapatmadan önce tadına bakarsınız. Yumuşamışsa süt eklemezsiniz. Eğer yumuşamamışsa da süt ilavesi yaparsınız. Karıştıra karıştıra pişirelim iyice sütünü çekene kadar. Bunu ben yazılı olarak Instagram sayfamda tarifini verdiğim zaman süt yerine su olur mu diye çok fazla soru almıştım. Ben bunun denemesini yaptım ama suyla bana çok duru gelmişti. Sütle çok daha güzel oluyor. Sütümüzü çektikten sonra böyle lapa şeklinde hafif nemliyken ben ocağımı kapatıyorum. Daha sonrasında da yarım muz kullanıyorum. Yarısını da üzerine süs olarak kullanıyorum. Bunu püre haline getirelim, içine katalım. Bir tatlı kaşığı da tatlandırmak için ben bal kullanıyorum. İsterseniz pekmez de kullanabilirsiniz. Daha besleyici olması açısından da şöyle bir avuç kadar da ben çiğ badem ekliyorum. İsterseniz ceviz de kullanabilirsiniz, fındık da kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey eklemeyebilirsiniz de. Daha sonrasında da karıştırıyorum ve tabağıma alıyorum. Bu kısımda tadına bakın tabağa bölmeden önce. Eğer tatlı kısmı birazcık damağınıza eksik gelirse bal miktarını birazcık artırabilirsiniz. Benim damağıma göre çok güzel oluyor. O yüzden de bir tatlı kaşığı yeterli geliyor. Tabağımızı aldıktan sonra da isterseniz başka şeylerle de süsleyebilirsiniz. Ben bugün sizler için böyle görsellik katmak amaçlı yarım muzunu üzerine ayırdım. Birazcık da file badem kullandım. Bu arada hani bununla doyuyor musunuz, bu az gelmiyor mu diyenlere de bunun tamamını bitiremiyorum. Onu da söyleyeyim. Oldukça doyurucu oluyor ve bunu yediğim zaman da akşama kadar da acıkmıyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.